Telegram kullanmaya yeni başladıysan bu botları bilmen lazım. Senin için direkt çeviri yapan Yandex.Translate, YouTube'dan direkt müzik indirmeni sağlayan Livebot ve senin için inanılmaz bir not defteri olacak Skedi.
WhatsApp neydi? WhatsApp arkadaşlıktı, gruplardı, sohbetti.
Sözleşmeyi onaylamazsan bir daha kullanamazsın.
Ziyanı yok. Telegram yeter bize.
Verilerini istediysen günah benim mi?
İndirdim seni, çok iyiydin, az internet yiyordun.
Sözleşmeyi iptal etsem tekrar kullanır mı?
Seninim işte. İptal etsene sözleşmeyi.
Elveda kullanıcı. Elveda.
Elveda mavi tikli. Yeşil yazmıyor.
WhatsApp ne oldu da durup dururken bir anda böyle bir icatla karşımıza çıktı?
Yani WhatsApp uzun sürelerden beri, uzun zamanlardan beri zaten bunu yapmak istiyordu Facebook grubuyla. Biliyorsunuz 2 yıl önce WhatsApp'ı kuran kişi de bu sebepten dolayı ayrılmıştı Facebook'tan. Yani bu tamamen WhatsApp'tan ben 2 milyar kullanıcım var. Facebook kullanıcısı sürekli düşüyor. İnsanlar giriyor ve kullanmıyor. Yeni nesil bir türlü WhatsApp, Instagram'dan ya da TikTok'tan çıkmıyor. Facebook'a gelmiyor. Ben nasıl daha fazla WhatsApp'tan para kazanırım düşüncesi altında oluşturulmuş bir hareket.
WhatsApp gizlilik sözleşmesinde bilgileri Facebook'la paylaşacağını söyledikten sonra Telegram'a resmen kavimler göçü başladı. İşte WhatsApp'ta olmayıp da Telegram'da olan bazı özellikler. İlk olarak gizli sohbetler. Burada yaptığınız konuşmalar kaydolmuyor ve siliniyor. Daha sonra Telegram arama kısmına LYBot yazıp ilk çıkan seçeneğe tıklayıp istediğiniz müziği indirebilir ve arka planda çalabilirsiniz. Mesela WhatsApp'ta bir dosya paylaşmak istediğinizde WhatsApp size 100 MB'lık bir sınır koyarken şu an Telegram 1.5 GB'a kadar kota sunuyor. Birine sabahın 6'sında mesaj atmak istediğiniz zaman sabah 6'da kalkmanıza gerek yok. Telegram'da istediğiniz mesajın süresini ayarlayabilir ve istediğiniz zamanda o mesajı gönderebilirsiniz. Birine yanlış bir mesaj gönderdiğinizde mesajın üstüne basılı tutabilir ve tekrar gönderebilirsiniz. Fakat mesajın altında düzenlendi yazar. İsterseniz Telegram profil resminizi 3-5 saniyelik videolarda koyabilirsiniz. Yararlı olduğunu düşünebildiğiniz bazı gruplara da davet linki olmadan girebilirsiniz ama yararlı olduğunu düşündüğünüz gruplara girin. Bu tarz paylaşımların daha sık gelmesini istiyorsanız beni takip edip videomu beğenmeyi unutmayın.
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got it feel like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you.
You, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. Little more shining star to the sky, looking high. All the people, you're the one and only you know. Want to be with you, call my name, love, ooh. Somebody else, and that is you. Ooh, ooh, falling in with you. Not the only one doing me, you already feel it that. Give me a little more dark in the spotlight. Do I wanna know something? You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer now, waiting for you. But the night is slowly. Oh yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight. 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 Ooh, I think it's slowing down now. More give me a hug, more want to talk. A dream like a moment fantasy. Baby, I think about you now. Yeah, the moonlight surrounds us. You look into my eyes, together feel so high. To make up with your twilight, my only, my bestie. You fell into my love. Let me if you want tonight.